Bunu unutmuşsun da buralardaydım. Geçerken bırakayım dedim. Rahatsız etmedim umarım.
Nefise kimmiş gelen? Azime mi? Gelsin gelsin, çekinmesin. Nefise. Niye cevap vermiyorsun? Allah Allah. Nefise. Kimmiş gelen? Senin betin benzin niye attı? Gelen kötü bir haber mi getirdi? Kapıyı niye apar topar kapattın?
Muzaffer, ben de tam onu söyleyecektim şimdi. Azime abla? Azime abla?
Evet, evet. Azime ablan, ben kendim Azime. Ya Nefise şey ya, ben dışarı çıktım ya. Çantamı unutmuşum ben burada. Yoldan geri döndüm çantamı almaya. Ay bir şey bölmedim değil mi?
Merak etme Azime, hayır bir şey bölmedin.
Evet.
Hadi ne duruyorsun? Gir. Hadi. Sen bana ne söyleyecektin Nefise?
Ben
Şey diyecekti ya. Nefise bizim manyak komşu var ya ya. Ya bizim bir çiçek sorunumuz var. Şimdi bizim çiçekler onun bahçesine mi giriyormuş ne? Kadın mahallenin delisi. Şimdi Nefise onunla görüşecekti aslında da herhalde onun için izin isteyeceksin. Değil mi sen Nefise? Ha? Ya kadın manyak dayanmış kapıya. Demin kapının önündeydi. Ben onu kovalıyorum, geri geliyor. Kovalıyorum, geri geliyor. Bölmesin dedim sizi. O arada kapıyı ben çekeyim derken... O arada işte tam Nefise açtı, ben kapıda beliriverdim. Ya git kadın manyak başımın etini yedi deminden beri, deli midir nedir, git bir konuş yani Nefise. Ben eşlik ederim Muzaffer Bey'e.
Ben gideyim konuşayım mı yani?
Tabii ki git. Git bir konuş. Ya vallahi bir daha dayanır kapıya gelir melir yani bunlar hiç iyi şeyler değil. Olay çıkar yani. O yüzden tabii sizin için sakıncası yoksa.
Yok. Git konuş, ben beklerim.
İyi, ben bir gideyim konuşayım o zaman. Tamam. Bir bakayım ben.
Ay Nefise var ya, heyecandan kalbim duracaktı ya. Neyse ki fazla uzaklaşmadım, içime doğmuş. Durumu savsakladım ve bir felaketi önledim.
Evet, Muzaffer görse kesin yine kıyameti kopartırdı yani.
Elin adamı gelmiş kapına dayanmış. Nasıl açıklayacaksın?
Ya işte abla o yüzden ben de Muzaffer'e anlatmaya çalışıyordum Kemal Bey'le çalıştığımı. Tam o sırada Kemal Bey kapıda belirdi zaten.
Allah sen bana sabır ver ya Rabbim.
Abla olmaz, bak böyle olmaz. Benim bu durumu Muzaffer'e anlatmam şart.
Şimdi mi aklın başına geldi ha?
Neyse dur. Ben içeri girerim, tamam mı? Muzaffer Bey'i oyalarım. Sen de bu arada git. De ki gelmeyeceğim de. Çalışmayacağım de. Sen de buradan git de. Zırt pırt gelme de. Ya Muzaffer Bey hayatta senin o adamla çalışmana izin vermez.
Tamam çalıştım çalıştım. Söylemeye çalıştım işte ben ya. Of. Neyse tamam hadi deneyeyim.
Yürü hadi yürü.
Keşke gelmeden haber verseydiniz yine de.
Haklısın. Ya ben işte geçerken saatini vermek istemiştim sadece.
Evet ben onu çalışırken çıkarmışım sonra da unutmuşum ya. Teşekkür ederim. Ya bu arada Kemal Bey kusura bakmayın. Şimdi Azime abla sizi böyle bir anda kapıda görünce o da telaşlanmış böyle çekiştirerek buraya kadar getirmiş falan ama haliyle kadıncağız da tedirgin olmuş tabii yani.
Önemli değil yani. Ben Muzaffer Bey'in sesini duyunca geri çekildim zaten. Benden pek haz etmediğini biliyorum. Benim yüzümden tartışmanızı istemedim. Yani fark etti mi bilmiyorum ama bak bir sorun olduysa ya da kızdıysa gidip konuşabilirim onunla.
Yok yok hayır hayır. Hayır hiç gerek yok gerçekten.
Ne konuşuyorlar bu kadar? Bir sorun mu çıktı? Ona bakacağım.
Yok canım, ne sorunu, yok bir şey.
Dur ben bir gidip bakayım kimmiş bu komşu, derdi neymiş anlayalım.
Yok yok, anlamayalım anlamayalım.
Ne diyorsun Azime? Çekil yolundan.
Hayır hayır, çekilemem Muzaffer Bey.
Azime çekil.
Hayır çekilemem. Yani sizin oraya gitmeniz yakışık almaz efendim.
Bir dakika bir dakika. Yakışık almaz ne demek?
Muzaffer Bey, burası böyle bir belgesel alanı gibi.
Hı.
Yani buradaki komşular timsah gibi. Bir yalnız ceylan gördükleri zaman dedikodu yapmak için hemen pusuya yatarlar. Şimdi siz oraya giderseniz Nefise ile ilgili dedikodu çıkarırlar.
Ne dedikodusu? Nefise hala benim karım.
Ben gideyim artık o halde.
Kemal Bey bakın ben yani çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm ama yarın için...
Yarın. Tamam mı Nefise, yarın. Yani bunları yarın konuşuruz. Sen şimdi eşini yalnız bırakma istersen.
Ama
Nefise, yarın.
Artık bu kötü ayrılık bitsin de Nefise ile çocuklar villaya dönsünler.
Nefise sana teklifimden bahsetti mi? Çocuklarla beraber villaya dönmesini istediğimden.
Evet, bahsetti. Vallahi ağzından da hiç düşürmüyor. <laughs> Gece de heyecandan uyuyamıyor. Aynı odada yatıyoruz ya.
Kabul edecek yani.
Aa, ne demek kabul edecek? Nefise'nin en büyük hayali bu. Sizinle ve çocuklarıyla villada yaşamak. Kabul etmeyecek de ne yapacak?
Hı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.